Aynı anda kas yaparken yağ yakmak mümkün mü? Evet, ama bu beş kuralı uygularsan. Kural bir. Kendini aç bırakma. Kendini günde bin kalori tüketerek aç bırakmak, yağlarını yakarken kaslarını da yakmak için harika bir formüldür. O yüzden ne yapmıyoruz? Bunu yapmıyoruz. Ve günde üç yüz ile beş yüz kalori arasındaki bir açıklık fazlasıyla yeterli. Bu vücudunun yağlarını yakarken kaslarını da geliştirebilmesi için ona gerekli alanı tanır ve çok önemli bir noktadır. İkincisi, yeterli protein olmadan olmaz. Vücuduna yeterli proteini vermiyorsan yağ yakarken kaslarını geliştirmeyi unutabilirsin. Peki ne kadar almalısın? Günde minimum kilogram başına bir nokta sekiz ile iki gram arasında protein tüketmeye çalış. Yani bu yetmiş kiloda birisi için yaklaşık yüz otuz yüz kırk gram protein yapar. Üçüncüsü, bu süreçte sadece kardiyo yetmez. Yağ yakmak için sadece kardiyo yapmak yapılan en büyük hatalardan birisi. Kaslarını çalıştırmazsan bırak kas geliştirmeyi, vücudun onları koruyamaz bile. Haftada minimum üç kere ağırlık antrenmanı yap. Bu yağlarını yakarken kaslarını geliştirmek için olmazsa olmaz. Dördüncüsü, hep aynı antrenmanı yaparsan sıfır gelişim görürsün. Her hafta aynı kilolar ve tekrarlarla çalışıyorsan kaslarına büyümesini söylemiyorsun. O yüzden sporda ya daha fazla ağırlık kullanmalısın ya da aynı ağırlıkta daha fazla tekrar yapmaya çalışmalısın. Çünkü kaslarında bir ilerleme görmek için önce sporda yaptıklarında ilerleme görmen lazım. Bazı haftalar çok ilerleme kaydedemesen bile spor salonuna gittiğinde bu niyetle çalışıyor olman çok önemli. Ve beşincisi, sabırlı ol. Aynı anda yağlarını yakarken kaslarını geliştirmek yavaş bir süreçtir. Ama her şeyi istikrarlı bir şekilde doğru yaparsan dört altı ayın sonunda vücudunda gerçek dönüşümler göreceksin. Bunun gibi içerikleri kaçırmamak için beni takip etmeyi unutma.